Cumhurbaşkanı seçiminin yirmi sekiz Mayıs günü yapılacak ikinci tur oylaması için Türkiye'nin dış temsilciliklerinde ve gümrük kapılarında oy verme işlemi başladı. Kırklareli'nin Dereköy sınır kapısında da İl Seçim Kurulu görevlileri sabahın erken saatlerinde hazırlıklarını tamamladı. Seçmenler tatil günleri de dahil yirmi dört saat oy kullanabilecek. Öte yandan gümrük kapılarında oy verme işlemleri ise yirmi sekiz Mayıs Pazar günü saat on yedide sona erecek. Bazı ülkelerde seçmenler sadece bir gün oy kullanabilecek. Umman'daki Türk seçmenler sadece yirmi Mayıs'ta oy kullanabilecek. Brezilya, Güney Kore, Estonya, Kosova ve Sırbistan'ın da aralarında olduğu on iki ülkede ise sandıklar yirmi bir Mayıs'ta kurulacak ve bu ülkelerdeki seçmenler sadece o gün oy verebilecek. Bosna Hersek, Çin, Özbekistan, Irak, İran, Kırgızistan, Kuzey Makedonya, Türkmenistan ve Ukrayna'nın da aralarında olduğu yirmi yedi ülkede bugün başlayan oy verme işlemi yarın akşama kadar devam edecek. Arnavutluk, Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bulgaristan, İsrail, İspanya, Kazakistan, Rusya ve Suudi Arabistan'da dahil toplam on beş ülkede kurulacak sandıklar yirmi iki Mayıs akşama kadar açık kalacak. Finlandiya'daki seçmenler yirmi üç Mayıs akşamına kadar oy verebilecek. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Belçika, Fransa, İngiltere, İrlanda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Yunanistan'ın da aralarında olduğu on yedi ülkedeki sandıklarda yirmi dört Mayıs akşamına kadar oy kullanılabilecek. Yurt dışında oy kullanma işleminin sona ermesinin ardından oylar Y S K'nın belirlediği yöntemlerle yüksek güvenlik altında diplomatik kuryelerle Türkiye'ye getirilecek. Bu oylar Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nca Ankara Ato Kongresum Fuar Merkezi'ndeki güvenlikli alanda saklanacak. Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs Pazar günü saat on yedide oy verme işleminin tamamlanmasının ardından diğer sandıklarla birlikte açılacak oyların sayım ve dökümleri Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nın nezaretinde yapılacak.